Modlu Survival'ın artık final bölümündeyiz gençler. Bundan sonra gençler ya Granny videosu çekerim veyahut da Modlu Survival'ı başka bir sürüme atacağım. Şu an 1.16.5'te oynuyorum. Biraz sıkıntılı bu arada. Bu tavuk ne diye soracaksınız gençler. Bu Yakup, ismini ben koydum gençler. <laughs> Yani aklıma Yakup ismi geldi, ben de ismini böyle koydum. Yani oyunda kimse yok gençler. Sadece ben tekim. Bu da benim tek yakın yani tek arkadaşım şu an evde yani bu. O da Yakup. Neyse. Öncelikle gençler kafa kaskımızı hemen bir değiştirelim. Bu ne? Koruma, kırılmazlık, ateş koruması. Şunu koy. Tüy düşüşü, kırgınlaştırıcı, bu da tamam. Şimdiki şuradan altın elmamızı alalım. Yay var zaten. Tamam. Ok da var. Tamam. Bunları buraya koyalım. Wither keseceğiz gençler. Bir dahaki bölüm, yani bir dahaki çekeceğim videoda da en çok mod hangi sürümde varsa ona göre yapacağım yani. Neyse. Çünkü gençler Ender Dragon'u bulamıyorum. Onunla da ilgili bir şeyler araştıracağım gençler. Modları atacağım, öyle oynayacağım yani. Yapacak başka bir şey yok. Şimdi düz bir alan bulmam lazım. Çünkü Wither patlıyor hep. Yani. Lan ne oldu? Lag giriyor gençler ya. Aga bence şansımı ben fazla zorlamayayım. Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Yavaş lan hayvan herif. Yavaş. Öl lan artık, öl. Aha işledi lan. Tamam, çok iyi. Dur dur, ben altına alayım da. Öl lan artık. Öl artık. Ölmüyor.
Öldü. Tamam. Bu ne lan? Nether yıldızı verdi. Tamam. Wither'ı kestik. Öncelikle Wither olabiliyoruz değil mi artık? Aynen. Evet, artık Wither olabiliyoruz gençler. Wither'ı kestik. Vallahi çok kolay kestik bu sefer nedense. Neyse ben tekrardan bir Blaze olayım. Ruh kumunu at. Bu değerli bir şey olması lazım. Gençler eski sürümde daha çok mod var. Ondan dolayı eski sürüme geçeceğim artık bir dahaki videoda. Hemen şöyle bir eve gidelim. Yakup oğlum. Selam ver. Selam versene. Tabii sen daha konuşamıyorsun. Neyse. Şu Yakup'u bir besleyelim hemen. Tamam. Gençler gördüğünüz gibi Wither çok kolay kesildi ya. Ben dedim biraz zorlar dedim. Bu arada yaya da gücü bastım gençler. 50 level falan oldum. Hala basamadım ama. Yaratıcı moda geçtim gençler, anca bastı yani. Neyse. Vallahi gençler güzel yani, modları falan bayağı iyi, çok güzel modları var. Vallahi bayağı beğendim yani, bu evi de yaptım yani video dışında. Gençler hakikaten güzel, çok eğlendim yani. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.